Hello, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eşimin teyzesi tatil için Hollanda'ya geldi ve sağ olsun siparişlerimi de getirdi. Şöyle güzel bir kahve yaptım çünkü havalar çok soğuk ama bugün güneşimiz var. Hazır güneş varken de yeni aldığım çiçekleri sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir sürü Kalanchoe Longiflora aldım. Ee, bu başka bir kalanchoe türü ve e, yanında böyle bir sukulent hediye etmişler. Güzel, hani yani bakılabilir. Almazdım ama hediye gelmiş. Teşekkür ederim buradan da. Ee, bir sürü Kalanchoe Longiflora sipariş verdim. Çünkü Türkiye'ye hani iyi kötü tatile gidiyoruz her sene ama stokta olmuyordu benim gittiğim zamanlar. Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da hiçbir yerinde bulamadım. Gerçekten havamız güzel. O yüzden şöyle hemen bir toprak saksı değişimi de yapmak istedim. Ee, şöyle hani e, kıştayız. O yüzden öyle yepyeni bir toprak falan hani gerek duymadım. Çünkü ilkbaharda daha güzel bir saksı ve daha taze bir toprağa ekmek istedim. Ee, bayağı toprağı ıslaktı. O yüzden hem bu ıslaklıktan biraz kurtarmak istedim. Hem de e, bu ufak saksıdan kurtarmak istedim. E, toprağı aslında atacaktım çünkü dediğim gibi bayağı ıslaktı ama toprak o kadar güzelmiş ki tam böyle köklendirmelik toprak, hani özel e, topraklar oluyor ya. O yüzden ben bu toprağı da harcamak istemedim. E, böyle içinde kökler falan vardı. Onları çıkardım. Daha sonra bu saksıya hepsini dikmek istedim. Tabii e, düşündüğüm gibi olmadı çünkü ben bundan bayağı almışım. Belki takip ediyorsunuzdur. Gerçekten tavsiye ettiğim bir kanaldır. E, Serap Paksoy'un çok güzel bir Kalanchoe Longiflora'sı var. Saksısı dolu, böyle kıpkırmızı oluyor. Gerçekten onun balkonunu çok seviyor. Benim burada olur mu soru işareti olsun. Hani ama gerçekten çok istiyordum e, bundan. Hani bakabilir miyim, bakamaz mıyım, tutar mı, tutmaz mı? Bir de o kadar uçakla gelecek. Ee, hani o yüzden yaklaşık beş kök falan almıştım herhalde. <laughs> Gerçekten biraz dozunu kaçırmışım. Ee, ama hepsi de tuttu. Yani öyle ölmediler. Uçaktan geldiler mesela birkaç günde e, poşetli bir şekilde kalmışlar. Kargo bir hafta sürdü eve gelene kadar. Yani bayağı böyle stres olmuştum. Acaba öldüler mi kaldılar mı diye ama gerçekten hiçbir şeycik olmuyormuş. Bu saksıya böyle geç, geçiriyorum. Toprağı aynı. Sadece üst tarafına daha biraz e, taze toprak koydum. E, bu saksı yaklaşık dört kök gibi, pardon üç dört kök gibi aldı. E, tam hatırlamıyorum çünkü iki ay önce çek, çektim ben bu videoyu. E, daha sonra da işte bu diğer kalanları e, dikiyorum. Bu pembe saksı tabii ki bu kalanço yani bence hak etti.
Eee, o yüzden bu güzel saksıya geçiriyorum. Bunun toprağı çok kötüydü. O yüzden buna, eee, güzel böyle bir taze toprak, eee, ekledim. Elimde iki tane Longiflora'dan daha kaldı. Eee, bunları da hani bir saksıya bu şekilde geçirdim. Eee, çok böyle saksı saksı yapmak istemiyorum çünkü önümüz ilkbahar. Hani yer sıkıntısı yaşamak istemiyorum. Eee, bu sukulent, yani o yüzden hani bu sukulenti de başka böyle bir saksıya dikmedim. Uzun saksılarda yer vardı. Onu o şekilde diktim. Bir de böyle oksalis, e, köklendirmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarım da çok seviyor mesela bakmayı veya gelen giden olduğunda hani isteyen oluyor. Onlara hediye etmeyi çok seviyorum. Kendim bakmayı da çok, e, seviyorum. Yaz kış gerçekten, e, eve güzel renk katıyor, balkona güzel renk katıyor. Tavsiye ederim. Hani bir tane, e, o daldan suya koyarsanız zaten hemencik kökleniyor. Çok güzel, çok zevkli oluyor. Em, aslında videom bu şekildeydi. Hani gerçekten çok mutluyum. Bu kalançolar gerçekten çok güzel, çok kolaylar. Tavsiye ederim. Umarım sizin de olur. Ee, ben çok zevkle bakıyorum. Buradan da teyzeme tekrardan çok teşekkür ederim getirdiği için. Em, kendinize çok iyi bakın. Umarım ilkbahar hemencik gelir. Hoşça kalın.